Bahadır merhaba.
Merhaba Özlem.
Ee, hepimizin başı sağ olsun. Ee, yani korkunç günler ve daha henüz bence ne olduğunu anlayamadık meselenin.
Başısı.
Ee, yani daha hala bu e, şokun içerisinden geçiyoruz diye düşünüyorum. Ee, şimdi niye böyle oldu? Yani bu meseleyi çok uzun konuşacağız. İşin arama kurtarma, insani dramlar, trajediler, tek tek hikayeler e, boyutunu biz daha günler, haftalar, aylarca konuşacağız. Sen de oradaydın, ben de oradaydım. doksan dokuz depremini yaşamış bir kuşağız biz.
Evet.
Ve bu işin ne olduğunu, e, nasıl bir e, e, bilanço yaratacağını iyi kötü hepimiz, aklı olan herkes görüyor. O bir kenara, niye böyle oldu? Şimdi biz bugün e, Kızılay'ın eski başkanıyla konuştuk. E, Tekin Başkan bize meselenin nasıl boşaltıldığını anlattı. Onu kapattık. Özgür Karabat, C H P İstanbul Milletvekili ekrana geldi. AFAD'la ilgili Sayıştay raporlarını anlattı. Sabah saatlerinde de senin paylaştığın Rönesans Rezidans rezaletinin tweetlerini izleyicilerimize aktardık. Böyle bir bina nasıl yapılabilir? Böyle bir inşaat kalitesizliği nasıl hayata geçirebilir? Buna kim nasıl ihale vermiştir, nasıl izin vermiştir, ruhsat vermiştir? Ve bu adam şimdi hepimize dalga geçer, geçercesine Montenegro'da nasıl teknede keyif yapabilir? Hiçbir şekilde bunun hesabı sorulmayacak mı? Senin tweetlerin vardı. Ee, şimdi ben biliyorum ki sen ve senin gibi ahlaklı, vicdanlı, aslanlar gibi araştırmacı gazeteciler uğradıkları bütün hakaretlere, tehditlere rağmen döneceksiniz. Tek tek yıkılmış bu binaların geriye dönüşlü olarak ihale süreçlerine bakacaksınız ve diyeceksiniz ki kardeşim bu ihaleyi kim verdi? Bu şirket şu anda nerede? Hepsini soracaksınız. Doğru mu?
Ee, Özlem doğru tabii. Yani bizim de elimizden gelen bu oluyor maalesef. Hani çaresizlik içinde öncelikle insanların hayatını kurtarmasını, yaralarının sarılmasını bekliyoruz ama hani yapabileceğimiz tek şey de en azından hani bu işin unutulmaması, e, sorumluların ortaya çıkartılması için bizim gibi gazetecilerin yapabileceği tek şey de e, isim isim, şirket şirket, e, siyasetçisiyle, bürokratıyla bu işin sorumlularını ortaya çıkartabilmek. Yani açıkçası ben yani doksan dokuzu birlikte sen de yaşadın, biz de yaşadık. Bizim için büyük şoktu. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşmıştık bu çapta ama sanırım bu yani e, çok çok büyük. Çünkü bu kadar geniş bir alan ve bazı yerler şöyle, ben mesela e, biraz bakmaya çalıştım. Yapabileceğim de bir şey yok çünkü hani oturdum, acaba ne oldu? Niye bu kadar yer yıkıldı? Burada ne yapılmış? Çünkü biz genelde kentsel dönüşüm ya da deprem hazırlık deyince çok fazla İstanbul'a odaklandık. Haklı olarak Türkiye'nin kalbi büyük, altından kalkılamayacak bir şey ama inan Hatay'a bakınca, Maraş'a bakınca hani dönüp şimdi ya hiç mi bir şey yapılmaz gerçekten? İnsanın aklı almıyor. Yani şunu söylüyorum, hiç mi bir şey yapılmaz derken Hani biz kentsel dönüşümü tartışıyoruz. Doğru yapmıyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz, rant üretiyorsunuz diye ama buralarda kentsel dönüşümün K'si bile yapılmamış. Hani bina bile yenilememişler. Öyle bir e, şey var ki raporlar ortada, çalışmalar. E, bu kentlerin zaten tamamının yıkılacağını e, neredeyse uzmanlar tahmin etmiş. En son iki bin on dokuz yılında üniversitede bir alan çalışması yapılmış Hatay üzerine. Ona bakıyordum. Ee, yani dehşet verici gerçekten. Mesele eski yeni de değil. Yani yeni yaptıkları da çürük, zemin çürük, ya zemine uygun yapılmamış. Ee, özellikle Hatay için söyleniyor. Yani yüzde seksenine yakını riskli deniyor. Hani böyle bir kentin yedi üzeri bir depremde yarısı yıkılabilir diye çok açık açık yazılmış. Deniz kumu kullanılmış, yeni yapılanlar, rezidanslar yapılmış, yap, yapmayın demişler. Burası alüminyum, ali, e, ova, Amik Ovası'nın toprağı. E, yani bu toprakta e, yüksek bina zaten ne, ne teknoloji kullanırsanız kullanın yapılamaz diye çok açık söylenmiş. Bir de özellikle mahalle mahalle e, şöyle çalışmalar yapılmış. Yani e, kentsel dönüşüm, doğru bir kentsel dönüşüm yapılması lazım. Yani yenileme yapmanız lazım deniyor ama hiçbir çalışma yapılmamış. Yani üzerine tartışabileceğimiz bir kentsel dönüşüm dahi yok Hatay'da yani. O açıdan çok dehşet verici.
Peki şimdi siz araştırmacı gazeteci gruplar olarak herhalde bu parsel parsel şimdi bunları tespit etmeye çalışıyorsunuz değil mi?
Ee,
Geriye dönüşlü olarak bakabilmek adına.
tabii ki çok zor ama hani şöyle bir şey yapıyoruz. Ee, en azından ben öyle yapmaya çalışıyorum. Mesela bu Rönesans Rezidans başından itibaren, o geceden itibaren çok fazla çağrı alınan bir yerde. Yüzlerce insan olduğu söylenen bir yerde ve böyle bir bina nasıl yıkılabilir? Çünkü Antakya'nın ilk rezidansı ve açılışına devlet protokolü de katılmış bu rezidansın iki bin on birde. Yani emniyet müdürü, jandarma komutanı, valisi, belediye başkanları, milletvekilleri herkes katılmış ve uzun uzun e, kullanılan teknoloji, deprem yönetmeliğine harfiyen nasıl uyulduğu törende aktarılmış. Daha sonra yerel gazetelerde, emlak sitelerinde bu rezidans övülmüş. Hani Anta- Antakya'da yapılan bu rezidans teknolojisiyle, sağlamlığıyla, konforuyla, ilk defa kullanılan malzemeyle övülmüş ama gö- görüyorsunuz bütün rezidans blok olarak yan yatmış. Şimdi insan şunu soruyor tabii. Yani bir, bir kere şu çok önemli. Uzmanların söylediği şu. Hatay'da bu katta bir bina yapılamaz. Ha, ne yaparsanız yapın. Ne yaparsanız yapın. Orada bu yükseklikte bir bina istediğiniz teknolojiyle kullansanız zemin müsait değil deniyor. Hani tarihte iki kere tamamen yıkılmış bir kentten bahsediyoruz ve bu da üçüncüsü. Tamamen ortadan kalkıp yeniden kurulmuş iki kere ve bu üçüncüsü. Yani burada böyle bir bina zaten olamaz. Siz ne yaptığınızı anlatmayı bırakın. Hani yasalara uyduk deyin, şöyle malzeme kullandık değil. Bir kere böyle bir bina olamaz deniyor.
Olmaması gereken bir binayı konuşuyoruz. Nasıl yapıldığını geçelim ama ne yapılmış? ÇED raporu için başvurmuş. ÇED gereksiz raporu çıkmış. Yapıldığı yer için tartışmalar var. Geçmişte zeytinlik olan yer, tarım arazisi olan yer, buralar. Yani buralar imara açılmış zaten.
Ha bir de, bir de zeytinliğin üzerine yapılmış yani öyle.
Hani yani geçmişte bu bölge zaten tarım arazisiymiş. Hani zeytinliklerin olduğu, hani burası zaten imara açılmış. Yani plansız bir yapılaşma olmuş zaten. Dikkat ederseniz onun etrafında hani çok da yıkık görünmüyor ama tek başına bu blok olarak yatıyor. Şimdi denetlenmiş mi? Evet, denetlenmiş. Yapı denetim firmaları var. Mesela Antakya'da e, dört tane yapı denetim firması var görevli. Bütün Hatay'da yirmi beş tane var. Resmi olarak yani Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yetki verdiği yirmi beş tane özel denetim firması var. Bütün binalar inşaat halinde denetleniyor. Bunlardan rapor almak zorundasınız. Peki nasıl bu rapor verilmiş? Beton kalitesi, şimdi orada görüştüğüm bazı uzmanlar e, şunu söylüyor. Yani kullanılan betonun kalitesi ve çeliğin kalitesi, demirin kalitesi çok önemli diyor. Bunlar oranı çok önemli. Bunlar çok hassastır böyle bölgelerde. Ama diyor biz de bu kaliteyi ölçmek için özel şirketlerin laboratuvarlarına gönderiyorsunuz. Onlar yetkilendirilmiş diyor. Zaten iş baştan yanlış. Yani denetim yetkisi özel şirkette olamaz. Bir. İkincisi sadece devletin kendi bürokratları da yapamaz bunu. Ne yapabilir peki? Önerilen şuydu. Meslek örgütleri, mesela TMMOB, inşaat mühendisleri, jeoloji, hani uzmanlardan oluşmuş heyetlerin denetlemesi gereken konular bunlar deniyor ve laboratuvarların özel olmaması gerektiğini ısrarla vurguluyorlar. Çünkü e, şöyle şeyler çok söyleniyor, örnekler de veriliyor. Ya bu laboratuvarlar hani iyisi var, kötüsü var. Parayı verdiğiniz zaman istediğiniz kalitede örnek alabiliyorsunuz deniyor. Hani kim denetlediği belli değil. Ee, özellikle iki bin yediden sonra, deprem yönetmeliğinden sonra bu iş tamamen özel şirketlere havale edilmiş. Şöyle bir şey de var. Bu özel şirketler, yerel şirketler, yani inşaatları o bölgede görevlendirilmiş ya da o ilde görevlendirilmiş yapı denetim şirketleri denetliyor. Bu yapı denetim şirketleri özel şirketler ve birçoğu zaten şöyle geçiyor. Yapı denetim, inşaat, turizm, gıda, bilmem ne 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 madencilik şirketi. Yani birden fazla alanda zaten faaliyet gösteriyorsun. Bir diploma kiralıyorsun. Bir de yapı denetimi yapıyorsun. Yapı denetimi e, karlı bir iş. Çünkü çok fazla konut yapıldığı için ülkede ve zorunlu tutulduğu için karlı bir iş. Yani şu an yapılanlara da bakıldığım zaman açıkçası yani çok baştan savma yapıldığını düşünüyorum. Hani biz gazeteci olarak delille, belgeyle konuşacağız, konuşmamız gerekir. Elbette bunları çıkartmamız gerekir ama hani şu büyük afet konusunda şu söylenebilir ki yani tepeden tırnağa hiç kimse işini yapmamış. Hiç kimse yapmamış. Müteahhit yapmamış, firma yapmamış, belediye yapmamış, yapı denetimi yapmamış, bakanlık yapmamış. Kimse kimseyi denetlememiş.
Hatay için ya da en azından şu gördüğüm şeyler için bir tek bunu söyleyebiliyoruz. Şu var tabii ki Özlem, e, yani çok büyük alan. Hani daha küçük alan olsa çok daha titizlikle inceleye, uzmanlar da inceleyebilir. Bizler de gazeteci olarak o bilgileri daha net aktarabiliriz ama o kadar geniş bir alana yayılmış ki pek çok açıdan bakmak zorunda kalıyorsunuz. Yani geçmiş dönüyorsunuz, yirmi yılına bakıyorsunuz. yirmi yılda hangi raporlar yapılmış, ne uyarılar yapılmış. Mesela e, Hatay için bunu ben e, raporları okumaya çalışıyorum. E, tekrarladığım gibi şu söyleniyor. Tek tek binasal dönüşüm dahi yapılmamış. Hani bırakın mahalle, semt, alan dönüşümünü ya da güçlendirilmesini ya da yenilemesini. Hani tek tek binalar için bile e, yıkılması riskli olan binalar dahi güçlendirilmemiş, yenilenmemiş. Yani tamamen kaderine terk edilmiş olduğunu düşünüyorum ben Hatay'ın başından itibaren. E, bir şey de var biliyorsun, bir örnek olarak söyleyelim. E, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Havalimanı'nı Ankara Büyükşehir Belediyesi yapıyor dedi. Hatay Havalimanı tamir ediyor. Peşinden peşinden Ulaştırma Bakanı provokatörlükle suçladı. Ee, hayır biz yapıyoruz. Onlar sadece harfiyat kaldırma fotoğrafları atıyor diye. Bakın o havalimanı iki bin yılında A K P'den önce planlanmış. Ecevit zamanında. Yani doksan dokuz depreminden hemen sonra çıkıyorlar. Amik, kurutulmuş Amik Ovası'nda havalimanı projesi yapıyorlar. O zamanki uzmanlar, bu uzmanlar dışarıdan da değil. Çevre ve Şehircilik, Şehircilik Bakanlığı'nın kendisi, kendi uzmanları diyor ki buraya havalimanı yapmayın. Yani nasıl yaparsanız yapın, yapmayın. Şimdi iki bin yılında yapılmıyor. A K P geliyor. Biz bu havalimanını yapalım diyor. Yine uzmanlar çıkıyor. Jeoloji mühendisleri, e, ma, e, mühendis odalarının uzman inşaat mühendisleri, yani e, yer bilimcileri hepsi diyor ki rapor hazırlıyorlar. Bakın buraya havalimanı olmaz. Yani iyi yapılır, kötü yapılır meselesi değil. Olmaz deniyor. Bu havalimanını yaparsanız e, bu bölge sel bölgesi, sürekli sel basacak. E, yeraltı suları var. Toprak gevşek, yani toprak gevşek olduğu için ne yaparsanız yapın burada havalimanı olmaz deniyor ve madde madde sıralamışlar. iki bin yedide yapıyorlar, ısrarla yapılıyor bu havalimanı ve ondan sonra iki kere sel basıyor. Sayıştay rapor hazırlıyor. Bu binalar düzgün yapılmadı deniyor. E, kalitesinden endişe edildiği not düşülüyor Sayıştay uzmanları. Üzerine bir kez daha rapor hazırlıyor üniversite yapıldıktan sonra. E, ve açık açık madde madde denilmiş ki bir küçük depremde dahi bu havalimanı kullanılmaz hale gelir. Yani o kadar net söylemişler ki hiç tartışmaya gerek bırakmadan nedenlerini de anlatmışlar. Bölgenin en hareketli fay hattı bu havalimanının altından geçiyordu ama yaptılar işte, yaptılar. Yaptılar, ne oldu? Kente tek ulaşılabilecek, yardım ulaşabilecek, e, kurtarma çalışması için en hızlı gidilebilecek tek araç, tek alan elinizden ilk gecede, ilk depremde çıkmış oldu. Hala kullanılamıyor.
Ya ben bunu anlamıyorum. Bizim ülkemizde neden sonuç ilişkisi kurmakla ilgili bir sıkıntı mı var? Yani ben doksan dokuz yılından bir de şöyle bir rezillik hatırlıyorum.
Hı hı.
Eee, o Marmara depreminde de biliyorsun bütün yollar çöktü, bu otoyol çöktü falan, insanlar oralara ulaşamadı ve bu görüntülerin üzerine biliyorsun o depremin üzerine Bolu Tüneli'ni fay hattının üzerine yaptılar.
Evet. Yani.
Ya akıl almaz bir şey ve ben o zaman, eee, ya hatırlıyorum bu haberleri yaptığımız zaman Bolu Tüneli'nin yerini değiştirmektense mimarlık paftaları vardır. Yani izleyicilerimiz bilmez, bu projeleri çizdiğimiz büyük eskizler vardır böyle mimarlık paftaları.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle düşünmüş arkadaşlar, demişler ki ya haritanın üzerinde fay hattını az sağa alıveririz. Ya adam zannediyor ki haritanın üzerinde silip fay hattını az sağa aldığı zaman Bolu Tüneli'ni kurtaracağını zannediyor.
Evet.
Böyle bir Evet.
Haritanın üzerine fayı siliyorlar. Evet.
Bunu yaptılar ya.
Ee, evet.
Ben yanlış mı hatırlıyorum? Ondan sonra
Yok, çok doğru söylüyorsun.
o, o Türkiye'nin kamu kaynakları, e, kolonlar, e, çatladı. Bolu, e, Tüneli'nin kolonları çatladı. Ya inanılmaz bir şey. Yani bunu niye yapıyor insanlar? Sen anlayabiliyor musun ya? Göz göre göre bir deprem anında en hızlı ulaşacağın yer olan havalimanını oraya yapıyorsun ve daha senin de söylediğin gibi ilk geceden orayı kaybediyorsun.
Evet.
Ben bunun İstanbul versiyonunu düşünmek bile istemiyorum Bahadır'cığım.
Evet.
İstanbul'da durum ne sence?
Yani bu il, Hatay'a, Maraş'a bakınca hani İstanbul için gerçekten hani şöyle düşünüyorum ben artık. Ee, biz gazeteciler uzmanlardan dinliyoruz, söylüyorlar. Hani yıllardır biliyoruz İstanbul'un deprem riskini, hani sürekli haberler yapılıyor ama e, bu olanı olayı gördükten sonra insan daha e, tahayyül edemiyor artık. Hani bildiklerimiz bile yetersiz kaldığını düşünüyorum. Çünkü e, Hatay, Maraş, Elbistan, işte oradaki küçük ilçelere dahi ulaşamayan bir devlet, ulaşamayan yardımlar, ulaşamayan kurtarma faaliyetleri, bundan öte şu çok önemli. Hep söyleniyor. Hani deprem bilimciler söylüyor. Ya olduktan sonra değil mesele. Olmadan önce siz şehri, kenti, binayı bir şekilde buna uygun yapacaksınız. Bunun başka çözümü yok zaten. Hani şu an şöyle desek, işte sayısı bile belli değil yıkılan binaların. Diyelim ki ikinci günü yardım ulaştı. Yani insanlar zaten enkaz altında kalmış oluyor bir kere. Zaten kalmasını önlemeniz lazım. Kalmasını önlemeyecek hiçbir tedbir almamışsınız. Bir de insan canını şu acıtıyor gerçekten Özlem. Ya demiş insanlar, uzmanlar demiş, demeseler neyse ne. Hani genel geçer söyleseler neyse ne. Haritada, bakın haritada havalimanının yerini işaretlemiş, fayın yerini işaretlemiş. Demiş ki siz ne yapıyorsunuz? Bu fay buradan geçiyor ve bu fay hareketli fay. Ya bu fay kırılacak. Hani yani tahmin yapmamışlar. Tahmin olsa neyse ne.
E, beklenmedik bir şey değil. E, kentler için aynı şeyi söylüyorlar. Yollar için aynı şeyi söylüyorlar. Yani yaptığınız yer doğru değil, yaptığınız şekil doğru değil. Ne kadar teknoloji kullanırsa kullanın, buraya bunu yapmamanız lazım. Yapmayın diye onlarca rapor yazılmış, onlarca uzman uyarmış, adres adres gösterilmiş. Bir şey söyle, mesela iki bin on dokuzdaki üniversitenin alan çalışması, Hatay, biraz Hatay'a yoğunlaştım. Çünkü bir kentin tamamının yıkılması aklım almıyor benim. Kimsenin de aklını almaması lazım, kabul etmemesi lazım. Bir kentin tamamı yıkılamaz yani, imkansız bir şey bu.
Ama görüntüleri görüyorsun herhalde şu anda bilgisayar ekranında.
Demek ki evet, yani evet yani e, ve şöyle bir şeye takılmasın izleyiciler lütfen.
Dehşet <unintelligible>
Eskisi yenisi yok. Aynı. Yani hani şöyle bir tartışma var. iki bin öncesi, deprem yönetmeliği öncesi yapılanlar yıkılıyor. Yok yeni yapılanlar yıkılmıyor gibi bir şey yok. İnan yok.
E, iki bin on yapılmış bu senin bugün tweetlerini attığın Rönesans Residence.
Eskisi yenisi. Tabii tabii.
Bir yıl önce yapılmış bina yıkılmış.
Bu, bu, bu evet bu örneği şundan atmıştım. Bu rezidans örnek gösterilmiş bir rezidanstı. Hani e, şey değil, e, lükslüğü değil. Örnek gösterilmiş Antakya'nın ilk lüks teknolojik, üst düzey teknolojik şeye sahip, inşaat teknolojisi açısından üst düzey olan bir konut olarak örnek gösterilmiş. Örnek gösterenler devlet yetkilileri, aynı zamanda siyasetçiler ve böyle gösterildiği için mesela Hatay'a giden doktor, birazcık gelir durumu iyi olan mühendis, öğretmen, mesela Hatay sporlu futbolcular, yerli ve yabancılar, Hatay spor yöneticileri güvenli, e, pahalı da bir yer, hani güvenlikli bir yer diye burada oturmuşlar. Sanırım toplu olarak tek bir konutta en fazla insan burada enkaz altında kaldı. Veli Göçer vardı, hatırlıyorsunuz, yüz seksen dokuz kişiydi sanırım. Yaptığı bütün site çökmüştü. Aynı örnek, aynı örnek.
Yalova.
Adana'da bir inşaat şirketinin yaptığı bütün binalar çökmüş. Yani hepsi çökmüş şirketin. Yani ayakta kalan yok. Malatya deseniz, Malatya'da bakıyorsunuz evet hepsi yeni bina ama nasıl, nerelerde yeni? Çoğu da villa, villa tipi şeyler. Nerede? Ne, son yirmi yılda e, imara açılmış tarım arazilerine yapılmış villalar. Yani yeni yapılmış şeyler. Mesela Malatya'daki bu. Adana'ya bakıyorsunuz, Adana'da eski değil yeni binalar. Ne olarak satılıyor bu binaların birçoğu? Orta üst düzey lüks konut. Yeni yapılmış. Neredeyse sitelerin tamamı, yani zarar gören yerler ya da yıkılan yerler buralar. Hani insan çok diyecek bir şey bulamıyor ama e,
Gerçekten bulamıyor. Şimdi bu sadece şu anda bir örnek, iki örnek anlattın sen. İşte Hatay Hatay Havalimanı'nı konuştuk.
tabii ör, örnek.
İşte bu Rönesans Rezidans'ı konuştuk. Belki bir iki mesela şeyi anlayabiliyor musun mesela? Bir devlet hastanesi.
Mesela
Hiçbir şekilde anlaşılamaz zaten o. Hiçbir şekilde anlaşılamaz.
Nasıl nasıl çökebilir mesela? İskenderun Devlet Hastanesi çöktü. Malatya Devlet Hastanesi tahliye edilmek durumunda kaldı. Mersin Devlet Hastanesi bütün her tarafı hasar aldı. Eee, işçileri hemen apar topar getirdiler. Üstüne şey, eee, sıva yapmaya çalışıyorlar. Buyurun. Şimdi, eee, kamu kurumları çöktü. Adıyaman Belediye Başkanlığı binası çöktü. Bölgedeki AFAD'ın konutunun tavanı uçtu. Şimdi bunlar bu, bu baş, dünyanın başka yerlerinde olur mu? Olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Yani kamu ihaleleri en azından daha güvenilir olmamalı mıydı? Yani biz yanlış mı biliyoruz bunu?
Yok, üstelik çok e, sözde, sözde çok ağır yaptırımları var sözde. Sözleşmelere baktığınız zaman kamudan ihale alıp kamu binası yapan yüklenicilerin onlarca madde vardır, yani sorumlulukları. Deprem de dahil. E, bu, bu inşaatlarda herhangi bir zaafları varsa ağır bir şekilde yaptırım uygulanması lazım ama uygulanmıyor. Şunu hastanelerin mesela e, yanılmıyorsam, yanlış ol, ifade ettiğimi sanmıyorum ama yüzde elli daha güçlü. Yani özel olarak hastanenin normal şartlardan daha güçlü yapılması bir zorunluluk. Yani bu sözleşmeler var. Daha güçlü yapmanız lazım. Ama ilk çöken hastane oluyor. Ee, yani kamu ihaleleri konusunda hani şey, şey bir tarafa, müteahhitler, inşaatçılar gitmişler, konut yapmışlar, satmışlar, yapsatçılar var. İşte onlar zaten göz yumulmuş. Yani o zaten çığırından çıkmış o iş. Dönüyoruz, kamunun kendisi de çığırından çıkmış. Asıl zaten hani sizin söylediğiniz gibi önemli olan bu. Ama sözleşmelerde yaptırımlar var. E biz görmedik. Elazığ depreminde hiç kimsenin sorgulandığını görmedik. Yollar, bırakın depremi. Kaç kere yol çöktü bu ülkede yağmur yağdı diye. Giresun sel felaketini hatırlıyoruz. Orada yapılan TOKİ konutlarının ne hale geldiğini, o TOKİ konutlarını yapan inşaatçılardan herhangi bir soruşturma oldu mu? İzmir Bayraklı'da yapılan binaları yapanların herhangi birine soruşturma açıldı mı? Bu ülkede herhangi bir müteahhit yargılanıp, e, denetim firması yargılanıp soruşturulup, buna izin veren bürokrat yargılanıp soruşturuldu mu? Bugüne kadar hiç oldu mu? Hiç duyduk mu gazeteciler olarak? Bir Veli Göçer olmuş doksan dokuzda. O da artık çok sembolik olarak öne çıktı. O da yedi buçuk yıl, yüz doksan,
O kadar o kadar çok haberini yaptık ki yani biz, e, Türkiye'nin son yirmi yılına damga vurmuş müteahhitlik şirketlerinin yüzlerce haberini yaptık. Hiç vallahi yani, e, yaprak, e, kımıldamadı. Veli Göçer'in haberini yaptık. A, a, e, o en nihayetinde ona bir soruşturma en azından açılmıştı o dönemde.
yüz doksan sekiz yıl yanılmıyorsam ceza verildi. yedi buçuk yıl yattı. Çıktıktan sonra müteahhitlik şirketi kurup inşaatçılığa geri döndü iki bin on sekizde.
Veli Göçer.
Mükemmel.
Yani men de etmiyorsun. Yani sen yapamıyorsun da demiyorsun. Hatta ya o kadar şey ki bir tek Veli Göçer'e mi kaldı bu iş diye onun lehine haberler yapanlar oldu biliyorsun.
Evet, üstelik de o bir semboldü oysa ki, yani ona verilecek olan bir yaptırım, senin dediğin gibi meslekten men edilmesi belki bir, eee, şey olabilecekti ama, eee, yani gerçekten, eee, yani dehşet şeyler anlatıyorsun.
Ana akım gazeteler.
Bahadır, çok teşekkür ediyorum. Eee, seni takip ediyoruz. Biliyorum siz bir grup araştırmacı gazeteci şimdi bu ihale süreçlerini geriye doğru sararak, eee, isim isim, şirket şirket, ihale ihale, eee, bize bu korkunç günleri yaşatanların sorumluları, eee, ile ilgili, eee, haberler yapacaksınız. Eee, yani ne diyeyim, Allah, eee, güç kuvvet versin Bahadır'cığım, ne diyeyim yani.
Teşekkür. Hepimizin tekrar başı sağ olsun.
Teşekkür e teşekkür ediyorum canım. Hepimizin tekrar başı sağ olsun.